Şimdi en önemli konu, yine hep sizinle konuştuğumuzda sizin özellikle üzerinde durduğunuz ve mutlaka yaptırın dediğiniz bir husus var. Çok önemli.
Evet.
Ortak alan sigortası zorunlu mudur? Yaptırmayan kat maliklerinin karşılaşacağı riskler nelerdir? Lütfen o riskleri eksiksiz tanımlamanızı istiyorum. Çünkü inanın bana bu işi çoğu insan bilmiyor, biliyor musunuz?
Maalesef. Şimdi ortak alan sigortası yeni çıkmış bir şey değil. Aslında 1965 yılından beri var ve Kat Mülkiyeti Kanunu madde 35'e göre yöneticinin görevleri içinde. Yani yönetici o sigortayı yaptırmak zorunda. Sorgu sual sormasına da gerek yok. Görevi bu. Ama biz yine etik olsun diye kat malikleriyle oylamaya giriyoruz. Diyoruz ki bakın ortak alan sigortanız olursa bu olur, olmazsa bu olur. Nedir bunlar? Bütün karkas inşaatınız, asansör kuleniz, asansörünüzün makine dairesi, bodrum katlarınız, otoparklarınız, çatınız, bacanız, aklınıza ne geliyorsa. Artı binanızın sınırına girecek üçüncü kişilerin ayağının kayıp düşmesi buzda. Örnek veriyorum, tuz atmadınız, yola açmadınız, birisi ayağa kaydı düştü, pizzacı. Öldü veya yaralandı. Herkes sorumlu. Ama ortak alan sigortası olduğunda çatıdan uçan bir anten dahi hasar verse yolda geçen bir arabaya bunların tamamını karşılıyor. Ve böldüğünüzde aya ve daire sayısına göre çok cüzi miktarlar. Ayrıca deprem oldu biliyorsunuz. Ülkemiz deprem bölgesi. 11 tane vilayette yaklaşık %90'ında ortak alan sigortası yoktu. Ve bütün malikler sadece dairesinin iç metrajına göre 300 ile 600 TL arasında bir para aldı. 300 bin ile 600 bin arasında. Bu çok komik bir rakam ve bütün o arsalar, binalar arsa haline döndü. Şu anda kimse arsasını yaptıramıyor. Ölü fiyatlara satmaya çalışıyorlar. Ama ortak alan sigortası olsaydı burada karkas inşaatın bütün sorumluluğunu almış olacaktı ve herkes bedelini tahsil etmiş olacaktı. Bu kadar önemli bir mesele.
En çok beni etkileyen nokta şu. Apartmanda kar yağdı ve sizin bir apartman girişiniz var.
Tabii.
Siz o apartman girişindeki buzu ya da karı temizlemediniz. Biraz önce de söylediğiniz gibi artık biliyorsunuz herkes yemeğini dışarıdan söylüyor.
Mükellefsiniz, göreviniz. Evet. Tabii tabii.
E-ticaret arttı. Yani ben bazen apartmandan çıktığım zaman kapıların önünde bazen 2-3 tane kutu görüyorum teslim edildiğini.
Motosiklet.
Bazen diyorum ya bu kutuları alayım eve koyayım. Hiç olmazsa hani birisi alır diye. Yani e-ticaret her safhada. Yani apartmana giren çıkan motorcunun haddi hesabı yok.
Evet. Çok.
Siz de dediniz ya, yani kar var temizlemediniz, kaydı. Allah muhafaza vefat etti.
Yani orada o kişinin destekten yoksun kalma tazminatı orada da devreye giriyor değil mi Murat Bey?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Yani bunlar da onlar da büyük paralar.
Çok can alıcı noktalar bunlar. Tabii.
Yani fırtına oldu, çatı düştü. Aşağıda da yani bugün artık herhalde 1 milyonun aşağısında araba kalmadı Türkiye'de.
Yok, yok.
Varsayalım ki olur ya, sizi bulur bu iş. Aşağıda da 5-6 milyon liralık bir araba var. Çatı düştü ya da çatıdan başka bir şey düştü. Araba pert oldu. Siz düşünebiliyor musunuz? 5-6 milyon varsayalım ki oturduğunuz apartmanda 20 dairelik 6 milyonu 20 daireye bölün.
Evet.
Siz bunu ödemek zorunda kalıyorsunuz. Doğru mu?
Aynen öyle. O kadar önemli.
Çok önemli. Peki.